Adli süreçleri yürütecek. Sonra da dönüp gelip tekrar siyasi bir pozisyona oturacak ve bütün dünyanın gözünün içine bakıp da Türkiye hukuk devletidir diyecekler. Bu büyük saldırının herhangi bir sabahındayız. Yarın sabah bu sabahtan daha zor olacak. Buna kimsenin şüphesi olmasın. Ama kimsenin şüphesi de olmasın. Bu saldırıyı ülke en ağır saldırı altındayken ülkeyi saldırıdan, işgalden kurtarıp bu ülkeye bir cumhuriyet ve ardından demokrasi hediye edebilmiş bir partinin kararlılığı, mücadelesi ve direnci bugünlere de damgasını vuracak. Teslim olmayacağız, boyun eğmeyeceğiz ve Sayın Genel Başkanımızın huzuruna nasıl bugün Türkiye'nin birinci partisi olarak geldiysek, Türkiye'yi yöneten iktidar partisinin, Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı, onun o partinin sorumluluk almış siyasetçileri,